Aa, gördünüz mü? Yine şimşek çaktı. <laughs> Aa, çok güzel.
Bayılırım yağmurlu havalara. Daha çok yağsın, iyice karanlık olsun.
<laughs> Ben de bayılırım. Araba kendi kendine yıkanıyor biliyor musunuz? <laughs> Muhteşem.
Ya ben aslında güneşli havaları severim ama yağmurlu havaları da severim. Ay, hatta karlı havaları da severim. Ben galiba bütün havaları severim.
<laughs> Ben de uzun havaları severim. <laughs> Dürüm, dürüm, dürüm.
Yusuf yeter. Bir de sen başlama şimdi. Aa, aa, aa. Ne oldu öyle? Ay yine oldu. Eyvah! Ne yapacağız? Zekai durdur şunu.
Ee, Murat sakin ol. Gök gürledi sadece.
E, Murat, bu bir doğa olayı dostum. Son derece normal bir şey.
Ama ben korkuyorum. Korkuyorum, anladınız mı?
Korkma Murat, biz yanındayız.
Ah, şimdi rahatladım gerçekten.
Senin için bir meteoroloji istasyonu kurup ne zaman gök gürleyeceğini araştırabilirim dostum.
Ne istasyonu?
E, meteoroloji istasyonu.
Ee, nedir o Zekai?
Atmosfer bilimi. Meteoroloji hava olaylarıyla ilgilenir. Ha!
Oo, havalı.
Oh, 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 oh! Meteoroloji! İşte bugünün kelimesi.
Atmosfer bilimi. Yağmur yağar şıp şıp şıp, güneş açar. Ohoho. Rüzgar ya da kasırga hepsi var. İşte burada yarın kar yağacak mı?
Meteoroloji bilir.
Peki güneş açacak mı?
Meteoroloji bilir.
Meteoroloji budur. Yağmuru şıp diye bulur. Havaya bakar durur.
Kar var mı hemen bulur.
Atmosfer bilimi.
Madem biliyorsun bu işleri, söyle bakalım Zekai niye gök gürlüyor?
Oh, oh, oh! Bir dakika, bir dakika. Bu muhteşem bir oyun.
Ne oyunu Merve? Ciddi bir şey sordum.
Zaten ciddi bir oyun. Nasıl oluşur oyunu?
Keşkül nasıl oluşur?
Of Yusuf, konu o değil.
Bakın şimdi herkes sırayla bir hava olayı söyleyecek. Yanındaki de bu olayın nasıl oluştuğunu anlatmaya çalışacak.
Havadan keşkül nasıl yağar? Nasıl, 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 nasıl?
Sen susunca yağar ufaklık.
Ben başladım. Gök gürültüsü dedim. Anlat Zekai.
Çok kolay. Havada şimşek çaktığı zaman çok hızlı bir sıcaklık ve basınç değişikliği olur. Yani hava kütleleri yer değiştirir. Bu nedenle de havada bir ses dalgası yayılır. İşte buna da gürleme deriz. Gök gürlemesi.
Vay.
Ee, eminsin yani. Korkacak bir şey yok diyorsun.
Yok ufaklık, yok.
Hadi Zekai, sıra sende. Sor bakalım.
Anlat Arif, yağmur nasıl oluşur?
Ee, hmm, şimdi şöyle. Hmm, hmm.
Ah, bittik ufaklıklar. Üç saat buradayız.
Ha, biliyorum biliyorum dur. E, bakın şimdi. E, biri kocaman bir hortum alır, gökyüzüne çıkar ve hortumu açar. İşte yağmur. <laughs>
Hayır Arif, hayır. Öyle değil.
Hmm, şöyle mi? E, uzayda büyük bir fıskiye vardır. Saati gelince fıskiye çalışmaya başlar. <laughs>
<laughs> Uzay fıskiyesi. Keşkül gibi. <laughs>
Uzay fıskiyesi.
Hmm, Arif, öyle şey mi olur?
E, tamam peki bilmiyorum o zaman.
O zaman sıra Şebnem'e geçti. Hadi Şebnem söyle söyle. Yağmur nasıl oluşur?
Sular buharlaşınca havada bulut oluşur. Bu bulutlardaki küçük su damlaları da ağırlaşıp yere düşerler.
Niye ağırlaşıyorlar? iki yüz elli tane dürüm mü yemişler? <laughs>
<laughs> e, e, ben anlamadım.
Ben size anlatayım. Şimdi bu...
Ben anlattım ya ufaklık.
Aa, beraber anlatın beraber. İşte yağmur.
E, yağmur mu? Bakayım. Yağıyor evet.
<laughs> Yağmur nasıl oluşur? Şıp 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 şıp. <laughs>
Sular buharlaşıyor, gökyüzüne çıkıyor, bulutlar oluşuyor ve havalar soğuyor. Bulutlar yükseldikçe daha daha soğuyor. Su buharı soğudukça damlacıklar oluşuyor. Birleşiyor, büyüyor ve çok ağırlaşıyor. İşte yağmur yağıyor, şıpır şıpır yağıyor.
Camlara da vuruyor, pıtır pıtır yağıyor. Camlara da vuruyor, pıtır pıtır yağıyor. Pıtır pıtır yağıyor.
Anladınız mı ufaklıklar yağmur nasıl yağıyormuş?
Anladık.
Oh, hadi Şebnem, o zaman sen sor şimdi.
Barometrik basınç sensörüyle ilgili bir şey sorabilirsin. Bu alet havanın üzerimize ne kadar kuvvetle basınç uyguladığını ölçer.
Zekai! Abartma Zekai!
Hava olayları soruyoruz Zekai.
O zaman çok sevdiğim bir hava olayı geliyor. Sis.
Aa, harika. E, hemen anlatıyorum. Şimdi şişe alırsın. Bir parça et, sonra bir parça domates. Onları bir güzel şişe dizersin. Tercihe göre biber de koyarsın.
Şiş demedim. Sis dedim, sis.
Sis şöyle oluşur. Biri beni sinirlendirir ve sonra da sis.
Ne, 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 ne? Lastik mi? Lastik mi patladı?
Hayır, hayır Hüsnü amca, lastik sağlam.
Oh, tamam, tamam o zaman. <laughs>
Bu ufaklıkların hiçbiri sisin nasıl oluştuğunu bilmiyor.
Hah, sis farı, sis farı, sis farı.
Sis farı mı?
Evet, e, sis olunca önünüzü göremezsiniz. E, bu yüzden de arabalar sis farlarını yakarlar.
Ee, benim kafam çok karıştı.
Ee, o zaman günün hava olayı sis. İsli sisli pis pus. Da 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 da.
Havada bir şeyler var. Görüyor musun onu? Sanki yere bulut inmiş. Görmüyor hiç göz gözü. Sabah erken saatlerde sıcaklıklar düştüğünde su buharı yoğunlaşır ve yere yakınlaşır. Yere yakın bir bulut. Sis dediğimiz budur. Sisli sisli hava sisli. Bulutlar yere indi. Sisli sisli hava sisli. Aramıza sis girdi.
Ben çok sevdim. Tıpkı tıs gibi. <laughs> Sis sis sis. Tıs tıs tıs. Güzel, sevdim.
Gök gürledi, korkmadın mı?
Neden korkayım ki Şebnem? Normal bir hava olayıymış işte.
İşte bu Murat, harikasın.
Şu meteoroloji istasyonunu bir yapayım, sana bütün hava olaylarını anlatacağım.
Bana da haber ver Zekai. Yardım ederim. Dünyanın en iyi meteoroloji balonu bende.
Ha? Balon nereden çıktı ki? Meteorolojiyle ne ilgisi var balonun?
Bak dostum, meteorologlar hava olaylarını araştırmak için havaya bir balon bırakır.
Balona binersin, balonla havaya yükselirsin ve araştırma yaparsın.
Hayır Hüsnü amca, meteoroloji balonla binilmez ki.
E ben bindim oğlum. Bakın şimdi, yolda yürüyorum. Aa, ne gördüm?
Ne gördün?
Baloncu.
Aa, çok güzel.
<laughs> Ver bakayım dedim, baloncu oradan bir meteoroloji balonu. Bende yok dedi. E, tamam dedim, o zaman ben yaparım. <laughs> Gittim lastik aldım. Beş bin ton. Sonra onları erittim, birleştirdim, kocaman bir balon yaptım.
Vay!
Sonra bindim balona, yükseliyorum. Bulutların üstündeyim.
Ha, aman Hüsnü amca, dikkat et, dikkat et.
<laughs> Havadayım. Notlarımı alıyorum. Hava az bulutlu ve açık. Sonra birden aa!
Ne oldu?
Koca bir kartal gagasıyla benim balonu bir patlattı. Düşüyorum.
Aman dikkat et Hüsnü Bey. İleride su birikintisi var.
Ne oldu? Balon mu patladı?
Balon değil Arif. Yine, yine
Lastik patladı.
Ya, ya, işte geldi. Ya, tarif geldi. Hey, iki bin yirmi beş tarif, tarif. <laughs>
Tarif mi? Ne tarifi? Yemek tarifi mi?
Dikkat et, karşında tarif var, tarif. Hey, tarif serviste.
Of, of, of. Ne diyorsun ufaklık sen?
Arif, bak çok az kaldı, şimdi tıslayacağım.
Oo, demek bana tıs atıyorsun ha? Kimse tarife tıs atamaz. <laughs>
Tarif ne Arif? Ne oldu sana?
Tarif benim sahne adım. Ben rapçi oldum, rapçi. <laughs>
Sen mi? Nasıl?
İnanmıyorum ufaklık.
Nereden çıktı bu şimdi, nereden?
Arif bu harika. Tebrik ederim, muhteşemsin.
Ne tebriği, ne muhteşeme, hiç muhteşem değil.
Arif öyle bir anda nasıl rapçi oldun?
Çok kolay. Bir şarkı yaptım ve rapçi oldum. <laughs>
Şarkı mı?
Evet, söyleyeyim mi?
Hayır.
E, söyle söyle. Hadi Arif söyle. Hadi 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 hadi.
Sakine abla bir şey der misin lütfen?
Bir şey.
İşte Arif'in şarkısı geliyor. Arif'e tarif gerekmez. Dat dat da da dat da da da. Ya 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 ya
Üç sayılık bir basket attım. Bu şarkıyı ben size yaptım. İçtim sütümü, gece yattım. Servis gelince hemen kalktım. Tarifin boyu çok uzundur. Bakanların hep boynu tutulur. Serviste arkada oturur. Bütün gün süt içer durur. Serviste, serviste, tarif tarif serviste. Üç sayılık basket atayım. Yusuf sana keşkül alayım. Üç sayılık buraya buraya, servistekiler buraya buraya. Attım topumu havaya havaya. Girdi işte potaya potaya. Serviste, serviste, tarif tarif serviste.
<laughs> Yo, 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 işte tarif. <laughs>
Sevmedim.
Niye ama? Çok güzeldi bence.
Ben müzik sevmem.
Yani ben severim ama rap değil. Başka müzik türleri olabilir.
Ne mesela?
Aa, oh, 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 işte bu harika bir oyun.
Ne oyunu, ne oyunu, ne oyunu?
Müzik türleri oyunu. Şimdi bakın, herkes sırayla farklı türde bir şarkı söyleyecek ve şarkının hangi türde olduğunu bilmeye çalışacağız.
Başlıyorum ufaklıklar. Bendesiniz. <clears throat>
Yeter! Çok gürültülü. Başım ağrıdı.
Evet, evet. Şebnem çok güzelmiş. Ama bence de biraz gürültülü bir müzik türü sanki. Nedir bu?
Çelik müzik bu.
Çelik mi?
Yani paslanmaz çelik gibi mi? Enteresan.
Of! Hayır ufaklıklar. Bu metal.
<laughs> Yaklaşmışım işte. Ha metal, ha çelik, ha bakır.
Of Yusuf, ne alakası var?
Ha, tamam neyse, bırakalım şimdi çeliği çomağı. Çünkü sıra bende. <laughs> Şimdi size kendi yazdığım bir şarkıyı söyleyeceğim.
<laughs> Hadi Yusuf, yolla gelsin üç sayılık bir şarkı.
Tamam. <laughs> Aman da aman güzel keşkül, güzel keşkül. Haydi gayrı mideme, mideme, mideme. Aman da aman, aman aman.
Aman aman! Yetti aman! Bağırmadan söylenmiyor mu bu şarkılar?
Söylenmez Murat. Bu şarkı bağırmadan söylenmez. Çünkü bu bir bozlak. Türk halk müziğinde bir uzun hava türü.
Vay! Keşkül gibisin Merve.
Ben sanırım kısa havaları seviyorum. Yov yov yov. Böyle işte kısa.
<laughs>
<laughs> Sıra bende, sıra bende. Şimdi en sevdiğim türden bir şarkı geliyor.
Kesin mıy mıy bir şeydir.
Yov yov bir şey olsun bence.
İşte şöyle bir şey. O o o hey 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 o o o hey hey. Servisteyim ve çok keyifliyim. O o o hey hey hey. O o o hey hey. Güneş de var.
Gökyüzünde. Hadi Murat bil bakalım bu türün adı ne?
<laughs> Çok kolay.
Hmm, bilmiyorum ben, bilmiyorum. Ben müzik sevmiyorum dedim.
Ben söyleyeyim ufaklık. Bu pop.
Top mu? Basket topu mu?
Top değil ufaklık. Pop, pop.
Evet Şebnem doğru bildin. Hadi Murat sıra sende.
Hmm, ben şarkı söylemem. Beni geçin.
Ama ben söylerim. Öncelikle iyi bir şarkı için önemli olan şey doğru notaları bulmak.
Not mu? Ne notu?
Not değil, nota nota.
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do.
Ha, şey, ben hiçbir şey anlamadım.
O zaman işte günün kelimesi nota. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. <laughs>
Notalar işte notalar, müziği oluştururlar. Bütün seslerin adı var, deriz onlara notalar. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. İşte yedi tane nota, söyleyelim doya doya. Do notası en altta, re gelir hemen yanına. Devam eder mi, fa, sol, la, si gelince döner başa. Notalar işte notalar. Notalar işte notalar, müziği oluştururlar. Bütün seslerin adı var, deriz onlara notalar.
Hadi Zekai, sendeyiz ve keşkül gibiyiz.
Hazırsanız geliyor.
Eyvah, bağıracak.
Ah aman! Kalbim veri tabanı, veri tabanı. Gecikmiş sinyal benim. Gel gör, gel gör şu halimi. Mavi ekran gibiyim.
Biliyorum, biliyorum. Bu da Yusuf'unkinden. Kozalak.
O kozalak değil, bozlak da ufaklık.
Ayrıca bu bozlak değil.
Bu cırtlak. Cırtlak Zekai.
Hayır Murat, bu bir gazeldi. Türk sanat müziğinin bir türü.
Vay, sanatçı Zekai, keşkül gibisin.
<laughs> Neden kimse serviska türünde bir şarkı söylemedi?
Ha? E, o ne Hüsnü amca?
Öyle bir müzik türü yok.
Aman olmasın.
Var var. Öyle bir tür var. Bu servise ait bir müzik türü. Serviska.
Aa, bu servise ait mi? Bak o zaman sevebilirim işte.
Oh, oh, nasıl bir tür Hüsnü amca? Biraz mırıldanır mısın acaba?
<laughs> Şey, şöyle bir tür. Dünyadaki bütün müzik türlerinin bir birleşimi. İşte serviska.
Japon müziği de var mı Hüsnü Bey? Ha? Ben çok severim.
Japon müziği mi?
Ha, evet, e, hep dinlerim ben.
Shani ni na ni na ma na cha ti ju ma yi. Shanda na nu ma na na da da jun ja sa ki ne.
E, Kung Fu, Kung Fu. Hadi Arif geç karşıma.
Kung Fu.
Durun ufaklıklar. Ne yapıyorsunuz?
Aman yavrum, arabada kunku funku punku yapmayın öyle şeyler.
Ya, Hüsnü amca, Hüsnü amca, şarkıyı mırıldanmadın ama. Hadi bize servis türünde bir şarkı söyle, he?
Olmaz.
Neden?
Çünkü tek başıma söyleyemem. Hep birlikte söylememiz lazım.
Oh, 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 yo, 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 yo. İşte bu harika. O zaman karşınızda bütün müzik türlerinin karışımı hey hey servis kabi şarkı mıncımı yidu. Dı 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 dı.
Yo yo yo. İşte bu bizim servis. Lastik patlamasa her yere gideriz. Her gün oynarız yeni bir oyun. Gelin haydi bizimle eğlence doyun.
Servis, servis, servis işte. Gidiyoruz okuldan eve. Aşıyoruz yolları işte böyle.
Aman servis, canım servis, güzel servis, keşkül servis.
Haydi söyle oyununu, oynayalım hep birlikte. Şarkımızı söyleyelim, söyleyelim hep birlikte.
Tüm müzikler içinde servis kabudur işte. Farklı müzikler sevsek de çok mutluyuz bu serviste.